Ders başladı falan böyle. Eren çizgi romanını okumaya devam ediyor ama gözü böyle şeye geldikçe, yırtık kısmına geldikçe böyle sinirleniyor. Çok böyle hiç unutmuyorum. Ozan'la beraber yan yana oturuyoruz en köşede. Eren ayağa kalktı. Hiç görülmemiş bir şey. Oturur. Bütün gün oturur. Ayağa kalktı böyle. Çok normal abi. Çok sakin bir şekilde. Böyle tuvalet izni isteyecekmiş gibi yürüdü. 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 O şey yapan çocuğun, çizgi romanını yırtan çocuğun yanına geldi böyle. İki tane, bizim sınıflar iki sıraydı. Çünkü şey yani özel okul yirmi yirmi beş öğrenci oluyorduk. İki sıraydı. Çocuk burada oturuyor. Burada bir sandalye boş. Sandalyeyi tuttu böyle bam diye vurdu koyayım çocuğun kafasına. Kanımız dondu bizim. Eren'i hayatımda ben daha önce hiç herhangi bir şekilde fiziksel aktivite yaparken görmedim. Yürüdüğünü sınıfa giderken görüyordum koyayım. Bam diye vurdu. Şey diyor, orospu çocuğu benim çizgi romanımı yırtarsın ha diyor, tak diye bir tane daha vuruyor lan. Hoca şok oldu, hepimiz şok olduk. Ayırmaya çalışıyoruz Eren'i. Korkunç bir deli gücü var çocukta. Tak diye vurmaya devam ediyor çocuğa. Kodumun zorbası bile şaşırdı. Böyle yerde yatıyor. Eren'in vur suratını kapanmaya çalışıyor. Eren vurmaya devam ediyor. Orospu çocuğu seni öldüreceğim seni yapıyor. Tak diye bir daha vuruyor. Neyse biz Eren'i sakinleştirdik. Eren böyle yaptı. Çok sakin bir şekilde. Bırakın dedi. Bıraktık. Geçti oturdu. Çocuk yerde böyle suratı falan kan içinde amına koyayım böyle tutuyor. Eren çizgi romanını açtı. Okumaya devam etti kaldığı yerde amına koyayım. Annesi geldi. Gitti. İşte geldi Eren. Anne ne dedi? Atılacak mısın okuldan falan dedik. Bir olmadı ya. on lira verdi. Öğle arasında döner yemeğe gidek mi yaptı?